Merhaba sayın seyirciler. Sizlere bugün en büyük üstünlüğümüz iman kuvvetimizdir diyen yüz yirmi iki parça gemisiyle kendisinden üç misli güçlü altı yüz parça gemisiyle büyük ünlü İspanyol kaptanı Amirali Andrea Doria'yı Preveze'de, Preveze Körfezi'ne gömen, çağında en büyük derya kaptanı unvanını alan denizler hakimi Barbaros Hayrettin Paşa'dan söz edeceğiz. Barbaros Hayrettin Paşa Midilli'de doğmuştur. Adı Barbaros veya Hayrettin değil, adı Hızır. Adı Hızır Reis. Ticaretle meşgul oluyor. Yaptığı iş ticaret. Babaları Rumeli'den, Vardar Yenicesi'nden Sultan Fatih zamanında sipahi oluyor. Babası Yakup Ağa Sipahi. Oradan geliyorlar, Midilli'ye yerleştiriliyorlar. Ee, ve orada geniş araziler veriliyor kendilerine. Dört kardeş, Oruç, İshak, İlyas gibi ağabeyleri var. Kendisi bin dört yüz yetmiş sekiz yıllarında, yani aşağı yukarı Fatih e, Sultan Mehmet'in son döneminde doğuyor e, ve e, Midilli'de büyüyor. Midilli adasından Eğriboz'a, Selanik'e ticaret yapıyor abileriyle beraber. O zaman Korkut Reis'in himayesindeler. Şehzade Korkut'un diyelim. Şehzade Korkut, Yavuz Sultan Selim'in ağabeyisi biliyorsunuz. Fakat sonradan Yavuz Sultan Selim tahta geçince e, Şehzade e, Korkut'la aralarında tabii taht mücadelesi başlıyor. Korkut taraftarları takibe uğruyorlar. E, bunun üzerine e, bir şüphe üzerine kurunun arasında yaş da yanıyor. Dolayısıyla Barbaros, e, o zamanki adıyla Hızır Reis ve kardeşleri Midilli'den e, ayrılmaya karar veriyorlar. Çünkü kendileri için bir sıkıntı doğacak. Ama kaderin cilvesine bakın. Eğer Barbaros kardeşler Midilli'den ayrılmasalardı, Barbaros olurlar mıydı? Derya kaptanı olacaklar mıydı? O zaman belki ticaret yapan e, küçük esnaf biraderler olarak tarihte böyle bir yer almayacaklardı. Ama kader onları Midilli'den alıyor ve Eğriboz'a ve Selanik'e götürüyor. Orada kardeşler karar veriyorlar. Diyorlar ki ne yapalım? Barbaros, ben Barbaros diyeceğim, Hızır Reis demeyeceğim, tanınan bilinen adıyla Barbaros Preveze'den bir gemi satın alıyor kendine. Oruç'la anlaşıyorlar. O da bir gemi satın alıyor. Diyorlar ki Cerbe Adası'nda buluşalım. Neresi Cerbe Adası? Tunus'un kuzeyinde bir büyük ada. Preveze kuzeyde, Cerbe Adası güneyde, Tunus yakınlarında beraberce oraya iniyorlar ve Cerbe Adası'nda buluşuyorlar. Ne yapalım diye bir karar veriyorlar. Diyorlar ki Tunus Sultanı'na gidelim. O zamanki Hafsi Sultanı var. Ondan bir yer isteyelim. Peki diyorlar, karar veriyorlar iki kardeş. Gidiyorlar Tunus Sultanı'na. Bize burada bir liman ver, gemilerimizi barındıralım, koyalım. Ee, burada Venedik ve İspanyol gemilerini vuralım, gaza e, yapalım, cihat yapalım Allah için ve ganimetlerden de size sekizde bir veririz. Sultan bunu kabul ediyor. Onlara Halkulvat dindeki bir liman veriyor. O limana yerleşiyorlar. Baharda İspanyol ve Venedik gemilerini vurmaya başlıyorlar. O zaman Akdeniz'in hakimleri İspanyollar ve Venedikliler. Sekizde bir sultanın hakkını da veriyorlar. Kısa sürede büyüyorlar. Öyle ki bin beş yüz on üç yılında Sicilya denilen tek bir şehir devleti var. Onu vuruyorlar. E, orayı işgal ediyorlar. E, bir nevi halk da bunları memnuniyetle karşılıyor. Çünkü o sultan e, onlardan, e, sultanlarından rahatsız onlar. Ve Oruç Reis'i hemen kendilerine sultan ilan ediyorlar. Oruç Sultan oluyor. Hızır da onun yaveri, veziri, arkadaşı ve böylece bir şehir devleti kuruyorlar. İlk devlet temelleri Kuzey Afrika'da böylece atılıyor. Ondan sonra bin beş yüz on beş yıllarında biraz endişe taşıyorlar. Diyorlar ki biz burada e, her ne kadar gemi sayımız arttı ama e, kendimizi emniyette hissetmeyeceğiz. Ne yapalım? O zamanki ünlü sultan Yavuz Sultan Selim Çaldıran Savaşı'nı bin beş yüz on dörtte kazanmış. Yıl bin beş yüz on beş. Çaldıran'a elçi gönderelim ve kendisinden himaye isteyelim, onun himayesine girelim diyorlar. Ve reislerinden Muhittin Reis'i altı gemiyle İstanbul'a gönderiyor. İstanbul'a top atışlarıyla giren, hünkârı selamlayan Muhittin Reis büyük bir kabul görüyor. Barbaros'un mektubunu okuyor ve kendisine dua ediyor. Hak Teala diyor, Oruç ve Barbaros reisleri muvaffak kılsın. Düşmanlarına makhur etsin. Yani onları kahretsin. Kendilerini karada ve denizde daima muzaffer etsin. Kılıcı keskin olsun diye dua ediyor. Ve hemen yirmi yedi oturaklı iki tane gemi yapımı emrediyor. Gemiler yapılıyor. kırk gün kadar misafir oluyor Muhittin Reis İstanbul'da. Sonra kendisi tekrar saraya kabul ediliyor. Yavuz Sultan Selim duasını tekrarlıyor ve diyor ki, baka reis, bu iki geminin bir tanesine Oruç, bir tanesine Hızır Reis binecek. İki tane hilat veriyorum, birini Oruç, birini, birini Hızır Reis giyecek. İki sorguç veriyorum, biri Oruç'un, biri Hızır'ın. İki kılıç veriyorum, biri Hızır'ın, biri Oruç'un. Bunlar Osmanlı'nın ve Türklüğün Akdeniz'deki kahramanları olacaklar. Onlara dua ediyor, dualarını tekrarlıyor. Ve gemiden ve İstanbul'dan böylece ayrılıyorlar. Kısa bir süre sonra Cezayir'deki üstünlüğü artıyor. Barbaros Cezayir'i fethediyor, Beciye'yi, Tlemcen'i ve bütün o şehirler Barbaros'un eline geçiyor. Cezayir artık bir Türk ülkesi haline geliyor. Fakat İspanyollar büyük bir güçle geliyorlar, büyük bir donanmayla geliyorlar ve orada o sırada Barbaros da Akdeniz'de gemilerle ve Oruç Reis'i Tlemcen'de sıkıştırıyorlar. Çok çetin bir savaş oluyor ve Oruç Reis orada şehit oluyor. Bu Barbaros'u çok üzüyor. Döndüğü zaman ağabeyi şehit olmuştu. Tabii hemen kendisi onun yerine tahta geçiyor. Cezayir Sultanı oluyor. Kendi gücünü arttırmak için yine Yavuz Sultan Selim'den güç istiyor ve Yavuz Sultan Selim'e bu defa da Hüseyin Ağa'yı gönderiyor. Hacı Hüseyin Ağa İstanbul'a gemileriyle geliyor ve Yavuz Sultan Selim'e tekrar e, biat ediyor ve hediyelerle İstanbul'a ziyaret ediyor. Yavuz Sultan Selim bu defa Barbaros'a Cezayir Beylerbeyi unvanını veriyor ve o Hayrettin'dir diyor. Yani dinin hayırlısıdır ve ondan sonra bir daha adı Hayrettin kalıyor. Barbaros da Batılıların taktığı bir isim. Hani Yavuz e, bizde de sakalları ve saçları biraz kırmızımtırak olanlara e, kınalı saç, kınalı sakal denir. Böyle bir kişi Barbaros. Dolayısıyla onlar da kendilerince Kızıl Barbar adını takıyorlar. Ama biz de bu kelimeyi benimsemişiz. Barbaros diyoruz. Ros biliyorsunuz pembe, kırmızı anlamına gelen bir Avrupa kelimesi. Yıl bin beş yüz otuz üçü gösterdiğinde çağının en büyük denizcisi Barbaros Hayrettin Paşa elli beş yaşındadır. Artık Avrupa önünde titremektedir ve İspanyollar Akdeniz'de kaçacak delik aramaktadırlar. Kanuni Sultan Süleyman hükümdardır. Muhteşem Süleyman kendisini İstanbul'a davet etmeye karar verir. Cezayir Beylerbeyi'ne bir Hattı Hümayun gönderir Sinan Ağa ile ve kendisini İstanbul'a davet eder. Yerine birini bırak der bulamazsan. Yerine birini bırak buraya gel. Barbaros hemen hazırlanır ve eteklerinize yüz sürmeye geliyorum sultanım der, koşar İstanbul'a gelir. Gemileri Toplarla e, Sultan Süleyman'ı selamlar. İstanbul halkı sokaklara dökülür. Büyük bir alayış ve nümayiş olur. Barbaros çağının en büyük denizcisi, kaptanı deryası İstanbul'a gelmektedir. Kanuni ilk defa on sekiz reisiyle beraber kendisini sarayda kabul eder. Düşününüz ki o zaman Avrupa kralları sadece sadrazamı etekleyebiliyorlardı. Sadrazamla görüşebiliyorlardı. Halbuki Barbaros Hayrettin Paşa ve on sekiz reisi teker teker Kanuni Sultan Süleyman'ın elini öperler. Kanuni onlara dua eder, tebrik eder. Seni kaptanı derya yapmak istiyorum. Baka göresin, İspanyolları hakla der. Ve kaptanı derya yapılır. bin beş yüz otuz dörtte Barbaros Hayrettin Paşa denizlere açılır. Sonra İstanbul'a bin beş yüz otuz yedi yıllarında tekrar gelir. Büyük bir törenle, merasimle ve yüz yirmi iki parça gemiyle tekrardan Akdeniz'e açılır ve Eğriboz yakınlarına gider. O sırada Haçlılar, İspanyollar, Venedikliler, Floransalılar, Papalık donanması, Portekizliler, ne kadar Batı devleti varsa hepsi donanmalarını birleştirmişler. altı yüz parça gemi meydana gelmiş. Başlarında da ünlü İspanyol amirali Andrea Doria var. Tabii böyle bir savaşı düşünmüyordu Barbaros. Birdenbire bu gemileri karşısında görüyor. Hemen savaş vaziyeti alıyor. yüz yirmi iki gemiye karşı altı yüz parça gemi. Top sayısı da belki on misli. Barbaros yalnız toplarına güveniyor. Topları uzun menzilli. Osmanlı topları o zaman Avrupa'nın en uzun menzilli topları, deniz topları ve toplarla hemen hilal vaziyeti alıyor ve Barbaros orada Andrea Doria ile tutuştuğu savaşta o büyük karakaları, yani içine iki bin personel taşıyan karaka denilen e, Andrea Doria'nın o İspanyol gemilerini e, top ateşine tutuyor, mahvediyor ve Andrea Doria üç beş saatlik bir savaşın sonunda e, yirmi sekiz Eylül bin beş yüz otuz sekizde Andrea Doria oradan kaçmak zorunda kalıyor ve orada büyük bir yenilgiye uğruyor. İşte bu zafer Kanuni Sultan Süleyman'a duyul-, duyurulduğu zaman kendisi ayağa kalkıyor, gözleri yaşarıyor, benim kahraman kaptanı deryam diyor. Ve tekrar İstanbul'a davet ediliyor Barbaros ondan sonra.
Barbaros'un son seferi Nice, Nice olmuştur. Fransa'nın Nice şehrine. O Fransız limanlarını vurmuştur ve sonra da da e, her fani gibi onun da ölüm zamanı geldi ve beş Temmuz bin beş yüz otuz sekizde İstanbul'da şu arkamızda gördüğünüz türbeye, Barbaros Hayrettin Paşa türbesine, kendi yaptırdığı türbesine defnedildi. Nur içinde yatsın, ruhu şad olsun. Kahramanlar asla ölmez ve unutulmazlar. Onların ruhları semaya yükselerek daima bizim aramızdadırlar, aramızda bulunacaklardır kıyamete kadar.